Selamlar efendim. Yeni yılın ikinci yayınında karşınızdayız. Bu hafta e, dört günlük bir haftaydı. Bir gün e, tatilimiz vardı ve ondan dolayı da borsada hareketler yine volatil ama daha e, önceki zamanlardan biraz daha hacimler yine düşük şekilde devam etti. Muhtemelen şu anda içinde bulunduğumuz hafta itibariyle biraz daha hacimlerin artmasıyla beraber, yurt dışı isteğinin gelmesiyle beraber borsada yükseliş sanki ufak ufak başlıyormuş gibi. Ama burada e, makro verilere ve e, bir takım açıklamalara geleceğiz ama burada ciddi bir oyun değişikliği vardı son iki üç ay itibariyle. Bu oyun değişikliğinin bu bir hafta, bir iki haftada işte yıl sonu etkisi, yılın yeni başı, yurt dışı piyasaları daha yeteri kadar adapte olmadı, tatilden dönmediler vesaire gibi biliyorsunuz olaylar var. Şimdi bugün itibariyle, yani pazartesi itibariyle belli ki bir takım hareketler oluyor. Bu hafta da olmaya devam edecek gibi çünkü iki tane çok önemli e, hep hem toplantı hem de veri var bu hafta e, ya da beklenen veri var diyelim. E, bir tanesi on bir Ocak'ta yurt dışında New York'ta hem Mehmet Şimşek'in, Hazine Maliye Bakanı'nın hem de Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'ın yatırımcılarla toplantısı var. Yanlış hatırlamıyorsam J P Morgan'ın e, ev sahipliğinde. İlk defa Merkez Bankası böyle bir toplantı gerçekleştirecek. Çünkü okuduğumuz kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla yurt dışından Türkiye'ye ciddi bir ilgi var. Bu ilgiyi sadece okuduğumuz e, işte haberlerden vesaire söylemiyorum. Aynı zamanda mesela geçen hafta PIMCO ve Vanguard gibi önemli e, fon yöneticileri, fon e, şirketleri diyelim, e, Türkiye'ye yatırım yaptıklarını açıkladılar. İşte e, bunların da devamı bu sene beklenebilir. E, yatırım bankalarının ilgisi Türkiye'ye artarak devam edecek gibi. Tabii bunun ön koşulu ne? Ön koşulu kredi derecelendirme kuruluşlarının bizim kredi notlarımızı arttırmaları. Bu kapsamda da Cuma akşamı, yani hemen o toplantılardan bir gün sonra Moody's'in Türkiye'ye ilişkin bir not değerlendirmesi var Cuma gece. Muhtemelen işte Aralık'ta bir pas geçmişti biliyorsunuz. Muhtemelen en azından bir not görünüm yükseltimi göreceğiz. Belki not arttırımı bile olabilir. Çünkü biliyorsunuz Moody's özellikle Fitch ve S and P'den daha aşağıda Türkiye'yi değerlendiren bir kredi derecelendirme kuruluşu. Bunlar nasıl oldu? İşte şimdiye kadar yedi yüzlerden üç yüzlere gelen, üç yüzlerin de altına gelen bir C D S'imiz vardı biliyorsunuz. Bununla e, paralel hareket ediyor zaten. Ve e, burada tabii ki e, C D S'lerimizin son bir haftada şöyle iki yüz seksenlerden üç yüzlerin üzerine tekrar çıktığını söylemek lazım. Muhtemelen küresel bir hareket. Onun için zaten bu yeni oyun dediğimiz hikayede de dikkat ederseniz işte yan kağıtlarla ya da işte bankacılık ve holding dışı kağıtlarla bankacılık hisselerinin, holding hisselerinin ayrıştığını görüyoruz. Ben az önce yayına gelmeden önce baktım. Mesela Mayıs sonunda, yani seçimlerden sonra şöyle BIST banka bölü BIST sinayi endeksi yaptığımızda sıfır ellilerden sıfır seksenlere gelmiş. Yani bankacılık sanayi şirketlerine göre son altı ayda çok daha iyi performans göstermiş. E, dolayısıyla bu performansın performans farklılaşmasını devam etmesini en azından iki bin yirmi dört itibariyle belki de beklemek lazım. Çünkü e, gelen rakamlar sadece yurt dışı için değil, yurt içinde de işte Merkezi Kayıt Kuruluşu biliyorsunuz zaman zaman yayınlıyor. Türkiye'deki bu yatırımcı tabanının bir miktar eridiğini, işte son bir ay, bir buçuk ayda bir milyona yakın e, yatırımcı, bakiyeli hisse senedi yatırımcısının azaldığını görüyoruz. Bu kompozisyon değişikliğinin bir tezahürü olarak bunu görmek lazım. Zaten yeni halka arzların bu ara olmaması, halka arz edilmiş şirketlerin e, özellikle işte halka arz fiyatlarının da altına gelmesi. Bakmayın bugün e, fena değil ama endeksin geneline yaygın olumlu gelişme var. Halka arz endeksi de iyi gidiyor. Ama onun dışında e, burada bir e, paradigma değişikliği olabilir. Buna dikkat etmek lazım. Bunu gösteren diğer bir etken ne? Dediğim gibi yazılan raporlar. Bugün itibariyle pazartesi günü üç tane rapor geldi. Yabancı e, yatırım bankalarından. Citi'den geldi, H S B C'den geldi, daha da önemlisi B O F A'dan geldi, Bank of America Merrill Lynch'ten geldi. E, neden daha da önemlisi diyorum? Çünkü bugünkü özellikle endeksteki bu yüksek hareketin en temel sebeplerinden bir tanesi Bank of America'nın bankalara ilişkin yazdığı raporda olumlu görüşü ve fiyatları arttırma, hedef fiyatlarını arttırması ve al tavsiyesine devam etmesi. Özellikle Yapı Kredi, Garanti ve İş Bankası için e, bunu söyleyebiliyoruz. Ama gördüğünüz gibi zaten Akbank'ta e, oldukça yukarıda bugün. Genel olarak bankacılık sektöründe ciddi bir yükseliş var. E, diğer taraftan e, perakende sektörüne ilişkin e, yine rapor var. E, ilginç olan otomotiv sektörüne ilişkin raporda fiyatların aşağı doğru revize edilmiş olması. Bu daha önce çok görmeye alışık olduğumuz bir şey değil. Onun için bunu da daha önceki yayınlarda hatırlayacak olursanız bakmayın geçen hafta işte e, otomotiv satışlarına ilişkin veriler geldi. Türkiye'de hafif ticari araçlarla otomobil e, beraber düşünüldüğünde bir milyon iki yüz binin üzerinde bir satış adedine ulaşmışız iki bin yirmi üçte ki bu tarihi bir rekor. E, ama işte önümüzdeki dönemdeki bu Türkiye'deki ekonomik yapı değişikliği, krediye erişimin daha da zorlaşması, faizlerin yüksekliği kaynaklı ve iç tüketimin ve ithalatın bir şekilde kısılmaya çalışması kaynaklı otomotiv sektörünün açıkçası geçmişteki gösterdiği o parlak performansı önümüzdeki dönemde gösterememe ihtimali ortada. Yani temel değişkenler bu görüşü çok net bir şekilde destekliyor. Onun için e, aslında çok da manasız bir rapor değilmiş gibi gözüküyor. E, velhasıl bu raporlar arttıkça, Türkiye'ye olan ilgi arttıkça muhtemelen yabancı girişi devam edecektir ki geçen hafta yine e, Yabancıların yirmi dokuzuyla biten haftada hisse senedi ve tahvil alımları gerçekleştirdiğini gördük. Ha, alımlar önceki haftalarda kadar yüksek değil, montanlı değil ama yine de hala pozitif bir Türkiye'ye yabancı girişi olduğunu söyleyelim. Onu da not edelim. Peki yurt içinde vatandaşların, yurt içi yerleşiklerin e, yatırım tercihleri nasıl değişiyor? Orada da T L vadeli mevduatta bir artış var. yüz yirmi beş milyar liraya yakın bir artış olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ee, diğer taraftan da K K M'deki erime sürüyor. yirmi yirmi beş milyar liralık bir orada e, düşüş var. E, aynı zamanda da döviz tevdiat hesaplarında, yani döviz olarak tutulan hesaplarda da düşüş var. Neden var? Çünkü işte mevcut ekonomi politikası kurun öyle çok hızlı yükselmeyeceğine ilişkin artık yavaş yavaş e, vatandaşı ikna etmeye başladı ya da başlayacaktır. E, aslında açıkçası biraz şu otuz bir Mart seçimleri bekleniyor anladığım kadarıyla ama ben o seçimlerle ilgili çok da fazla e, ekonomi politikasında bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Geçen hafta bununla ilgili çok önemli açıklamalar geldi ve bizim bu videolarda konuştuğumuz şeyleri açıkçası Mehmet Şimşek tekrar etmiş oldu. Biz de onun söylediklerinden zaten bu yorumları çıkartıyorduk. Uzun bir toplantı, e, sunum yaptı ve bu sunumda e, bütçe açığı tarafında, kamu borçlanması tarafında Türkiye'nin performansının hala iyi olduğunu, işte deprem etkisi sonucu bir miktar e, normalde vereceğimizin daha üzerinde bir bütçe açığı vereceğimizi ama bunun dışında yurt içi talebi kısmaya dönük önlemlerin devam edeceğini, ihracat yapmak için aslında üreticilerin elinden geleni yapması gerektiğini, çünkü Türkiye'de başka türlü bir çözüm önümüzdeki dönemde gözükmediğini söyledi. Açıkçası bu çok dürüstçe bir davranıştı. Çünkü iç tüketimin artmayacağını bir kez daha bu şekilde yinelemiş oldu. E, tabii ki artan rezervlere yine atıfta bulundu. Rezervler demişken onu da söyleyelim. Geçen hafta, yani yirmi dokuz ile biten haftada uzun zamandır ilk defa on üç haftadır olması lazım. Rezervlerimizde düşüş oldu. Brüt rezervlerimizde dört dört buçuk milyar dolara yakın bir düşüş oldu. yüz kırk yüz kırk bir milyar dolara geldik. E, hala seçim sonrası seviyenin çok çok üzerindeyiz ama burada e, yıl sonu yılbaşı etkisinden kaynaklı bir düşüş olduğunu düşünüyorum. Muhtemelen önümüzdeki dönem bu e, rezerv artışı devam edecektir. Çünkü şu andaki politika bunu destekliyor. Bugün e, finansal yatırım araçlarının getirilerine ilişkin her ay biliyorsunuz TÜİK bir rapor yayınlıyor ve bu raporda iki bin yirmi üçün biz e, bilançosunu aldık ve e, TÜFE'ye göre e, indirgediğimizde neredeyse tek getiri sağlayan e, yatırım enstrümanı, yatırım enstrümanı derseniz artık külçe altın. E, devlet iç borçlanma senetlerine yatırım yapanlar çok ciddi zarar etmişler ki biliyorsunuz zaten e, Oralara bankalar dışında iki bin yirmi üçte çok yatırım yapan olmadı. Çünkü baskıyla o faizler düşük tutuldu. Diğer taraftan mevduata yatırım yapanlar ciddi değer kaybetmiş portföylerinde. E, son aya baktığımızda, aralığa baktığımızda ise aslında devlet iç borçlanma senetlerine yatırım yapanların buradan olumlu şekilde etkilendiğini görüyoruz. Yani bu da bu işin bir miktar değiştiğini bize gösteriyor. E, D I P S'in kazandırdığını söyledik. En büyük kayıpta yüzde dört elli üçte reel olarak borsa. Aralık ayı için söylüyorum. Demek ki yakın zamanda borsada da böyle bir sıkıntılı durum gerçekleşmiş. Diğer taraftan e, yurt dışındaki işlere ilişkinde biliyorsunuz e, raporlar yayınlanıyor. Her ay biz P M I alıyoruz. Türkiye için de P M I almıştık. Geçen e, videoda bundan biraz bahsetmiştim. İhracat iklim endeksi. İhracat iklim endeksi ne demek? Bizim ihracat yaptığımız ülkelerin e, P M I'larının şöyle bir ihracatımıza göre ağırlıklandırılmış ortalamasını alıyor. Burada hala elli eşiğinin altındayız ama kırk dokuz buçuktan kırk dokuz nokta yediye gelmiş. Bu kırk dokuz buçuktan kırk dokuz nokta yediye gelmesi de Avrupa sayesinde değil, özellikle işte Körfez ülkelerinde işlerin biraz daha iyi gitmesinden kaynaklanıyor. iki bin yirmi dörtte bu iş böyle mi gidecek? Yani Avrupa için açıkçası çok büyük bir e, beklenti yok. Az önce bahsettiğim o ihracatı oralara taşıyın meselesi muhtemelen Avrupa için çok geçerli olmayacak. Ama biliyorsunuz ihracat da öyle ha deyince pazar değiştirilemiyor, ürün değiştirilemiyor. Onun için Türkiye'deki üreticilerin işi önümüzdeki dönemde yine zor olmaya devam edecek. Yıl sonu için hem enflasyon hem kur beklentileri ardı ardına geliyor. Hem içerideki aracı kurumlardan hem uluslararası yatırım bankalarından hem de işte e, gerekli görülen zamanlarda ekonomi yönetiminden. yüzde otuz altı ile kırk iki arasında bir enflasyon konusunda üç aşağı beş yukarı aracı kurumlarda konsensüs oluşmuş durumda. Ama akademik dünyaya baktığımızda yüzde kırk ikinin üzerinde olacak gibi görünüyor. E, ki Ocak'ta da çok ciddi bir enflasyon gelebilir belli e, yönlendirilen fiyatların etkisiyle. Ama ondan sonra yılın ikinci yarısında bu e, enflasyonda ciddi bir erime bekleniyor. Bunun için tabii ki Türkiye'nin o zihin yapısının değişmesi lazım. O enflasyondaki ataletin kırılması lazım. Onun için de kuvvetli duruşun devam ediyor olması lazım. Onun için de seçimlerin e, hiçbir şekilde ekonomi politikası üzerinde etkisinin olmaması lazım. Bu öyle olacak mı olmayacak mı? Şimdiye kadarki sinyaller hep sanki böyle olacakmış gibi söylüyor. Geçen hafta Mehmet Şimşek'in yaptığı açıklamalardan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan da hiç biliyorsunuz uzun zamandır o faiz konularına şuralara buraya hiç girmiyor ve e, ekonomi yönetimine güvenimiz tamdır, ne yapıyorlarsa doğru yapıyorlar açıklaması yaptı. Bunu ben önemsiyorum e, ve önümüzdeki dönemde de açıkçası e, bir müdahalenin çok olası olmadığını düşünüyorum. Çünkü Türkiye'nin zaten böyle bir yeri yok. Bu kadar da uluslararası yatırımcılarla. Ha, daha önce bir takım şeyler gerçekleşti ama tekerrür etmeyeceğini düşünüyorum. Bu hafta uluslararası tarafta da önemli veriler var. Onlardan bir tanesi enflasyon verisi. A B D'de e, Perşembe günü saat dört buçuk itibariyle e, hem e, aylık hem de haliyle yıllık TÜFE rakamlarını alacağız. Burada beklenti sıfır nokta iki aylıkta, yıllıkta yüzde üç nokta iki. Diğer taraftan geçen hafta e, tarım dışı istihdam verisini aldık. Beklentilerden iyi geldi. İşsizlik rakamları da beklentilerden iyi geldi. Aslında bu Amerikan ekonomisi için iyi bir şey olmasına rağmen diğer taraftan biliyorsunuz işte e, Fed'in faiz indirimlerine geç başlamasına sebep olacak bir unsur bu. Neden? Çünkü ekonomi soğumadıkça, enflasyon düşürülmediği için, düşmediği için e, en azından Fed'in bakış açısı böyle, e, faizleri de geç indireceği en azından piyasada böyle bekleniyor. Bu da piyasa fiyatlamalarına olumsuz yansıyor. Yansıdı mı? Yansıdı. Nasıl yansıdı? Faizler bir anda üç doksanlardan dört sıfır beşlere kadar geldi ki ben bu yayına girerken baktım hala dörtlerin üzerinde. A B D on yıllık tahvil faizlerinden bahsediyorum. Bu da doğal olarak doları kuvvetlendirip diğer enstrümanlarda bir baskı yaratıyor. Bunlardan bir tanesi de altın. iki bin yüz dolarlara kadar yaklaşmıştı. Yine şimdi baktım iki bin yirmi beş dolara kadar geri gelmiş. iki bin doların üstünde olması hala bir olay ama faizlerin yüksek seyretmesi altını eğer jeopolitik riskler realize olmazsa aşağı doğru itecek unsurlardan bir tanesi olabilir enflasyon aynı iken. Ee, diğer taraftan da dolar yükseliyor dedim. Dolar endeksi yukarı doğru giderken Euro dolar paritesi aşağı doğru geliyor doğal olarak. bir sıfır dokuz kırk birdeydi az önce. Ee, sadece altın düşmüyor tabii. Altınla beraber gümüş de düşüyor. Gümüşteki düşüş daha fazla oldu. Geçen hafta yüzde iki buçuğa yakın bir düşüş gördük gümüşte. Tabii ki iki bin yirmi üçü çok çok iyi kapatan Amerikan borsalarında da yılın ilk haftasında bir düşüş gözlemledik. O da işte S and P'de yüzde bir buçukluk kadar bir düşüş oldu. Ee, bu hafta reel efektif döviz kuru verisini aldık yine. Reel efektif döviz kuru aslında Türkiye'de kurun biliyorsunuz bir tutulma meselesi var. O kur tutuldukça da T L reel olarak değerlenecektir. iki bin yirmi dördün ana teması bu olacak ve bu tema içerisinde de e, işte turizmcilerin, ihracatçıların biraz daha zorlandığı, bizim daha rahat Avrupa'da sağda solda e, tatil yapabildiğimiz, ithalatın daha rahat yapılabildiği, içeride ithalatla e, rekabete girmek isteyen, doğal olarak rekabet halinde olan e, yerli üreticilerin biraz daha zorlandığı bir yıl olacak. Neden bu kadar bize zarar veren böyle bir politika uyguluyoruz? Çünkü bir şekilde bu dolarizasyon belasından kurtulunması gerekiyor. İkincisi de enflasyonun düşük olması için hem bu sayede e, yurt dışından ithal edilen enflasyonun düşmesi gerekiyor. Çünkü kur yükseldikçe yurt dışından enflasyon ithalatı yaşıyoruz. Onun da önüne geçmek için bu T L'deki değerlenme meselesi muhtemelen devam edecek. Zaten e, biliyorsunuz işte geçen hafta aldığımız enflasyon rakamlarında da henüz o beklenen hareketin gerçekleşmediğini gördük. Evet, e, bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Bol kazançlar diliyorum.